Görüşürüz. Canım.
Görüşürüz canım.
Kim o canım? Naci mi?
Baba olur mu öyle şey ya? Ne saçmalıyorsun? Ben der miyim öyle bir şey?
E de işte canım de. Yüzük hala yoksa canın çıksın dersin.
Sen de grip olmuşsun. Saçın başın da dağılmış yazık.
Hayır hayır bu böyle çok güzel olmuş saçların. Çok yakışmış Safiye.
Neriman hep böyle kibardır. Kimseyi kırmak istemez.
Ne kadar güzel bir meziyet. Keşke herkeste olsa.
Kız sana laf mı sokuyor hanım?
Benimle evlenir misin Safiye? Ateşine bakayım mı?
Ay yok artık. Daha neler Naci, ne diyorsun ya?